Merhaba, Tuğçe ben. Ee, herhalde tanımışsınızdır beni Zahide Yetiş'in programından. Kerem Hocam'la orada yolumuz kesişti. İyi ki de kesişti. Onun sayesinde şu an gördüğünüz gibi sapasağlam ayaktayım. O anki halimi hatırlıyorsunuzdur. Yani hiç bacağımın üstüne basamıyordum bile. Çok doktorlarda gezdim ama hiçbir çare bulunamadı. Sağ olsun Kerem Hocam sayesinde yeniden sağlığıma kavuştum. Şimdi tekrar onu ziyarete geldim. İnsanın doktorunu sevmesi demek ki böyle bir şey. Şu an gördüğünüz gibi yani hatta hani koşun deseniz koşarım, hoplarım, zıplarım. O kadar iyiyim. Allah'ımdan çok yani çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Rabbim onu hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Şu an gördüğünüz gibi sapasağlamım yani şu bacağımın üstüne hiç basamıyordum. Şu ayak hiç yerinden kalkmıyordu. Hocamın anlattıkları şeyleri şimdi ben insanlara anlatıyorum. Böyle böyle yapın, şunlar olur, işte ayağınızı şöyle yapın, şu hareketleri yapın. Atıyorum beni zaten gördünüz, hemen gidin, muayenenizi olun, aksatmayın. İnsan başına gelmeden anlamıyormuş. Şimdi ama çok çok iyiyim. Hatta çok çok iyiyim yani. Hocama da bir sürprizim var. Bakalım inşallah bundan sonra her şey daha iyi olacak. Kendisine çok teşekkür ediyorum.